Hayatını değiştirmek istiyorsan, önce kendi potansiyelini açığa çıkarmalısın. İçinde saklı duran güç, doğru adımları attığında seni bambaşka bir hayata taşıyabilir.
Kendini tanı. Güçlü yönlerini kabul et, zayıf yönlerini fark et. Kendi iç dünyanı keşfettiğinde gerçek özgüvenin kapılarını aralamış olursun.
Disiplinli ol. Hayat küçük adımların toplamıdır. Bugün attığın düzenli ve istikrarlı adımlar gelecekte büyük değişimlere dönüşür. Cesur ol. Korkularını bastırmak yerine onlara yüzleş. Unutma, gerçek özgürlük en çok korktuğun şeyin ötesinde seni bekliyor.
Unutma, potansiyel zaten senin içinde. Başarı, onu ortaya çıkarmak için verdiğin kararlarda gizlidir. Sadece adım atmaya cesaret et.
Şimdi sen de ilk adımı at. Daha fazla motivasyon ve farkındalık için abone olmayı unutma. Çünkü senin yolculuğun burada başlıyor.